Arkadaşlar hoş geldiniz, merhabalar. Yamuğun dik olan halini kazanım olarak edinmiş bir testle karşı karşıyayız. Yani dik yamuk işleyeceğiz arkadaşlar daha çok. Zaten soruları çözerken, çözümleriyle ilgilenirken de fark etmişsinizdir. Birinci soruyla hemen dalışımızı gerçekleştiriyoruz. C'den dik indirebilirsiniz tabii ki de. Bu diki indirirken amacınız bir tane dik üçgen kurmak. Yukarıdaki dokuz aşağıya indi. on beşten geriye altı kaldı. Ve böylece altı, sekiz, on üçgeninden sekizi yakaladık ve doğrudan x'e doğru götürdük, verdik. X'e sen sekizsin dedik. Birinci soru tamam oldu. iki numaralı sorumuz arkadaşlar çok farklı değil aslında. Yine yukarıdan aşağıya dalıyoruz, böyle dikimizi indiriyoruz. Dördümüz bu şekilde gelip yapışıyor buraya. Buraya x derseniz eşit olduğu için burası da x kadardır. Yukarıdan aşağıya inerse burası da x kadardır. sekizden x çıkarırsak sekiz eksi x buraya kalır. Sevgili arkadaşlar, Pisagor yaparsak x'i bulabiliriz. Hiçbir sorun yok. Ama gerek yok. dört varken buraya beş yazarsanız, e nereden çıktı beş? üç, dört, beşi deniyoruz değil mi? beş yazarsak sekiz eksi beşten burası da üç oldu. Sağladı. Böylece bulunmuş oldu arkadaşlar. Pisagor'u sağlıyor olması bizim için yeterlidir biliyorsunuz. Devamı gelsin. Çevre istiyor. beş buradan, e, x beş ise buradan da beş gelecektir. on oldu. dört daha on dört, sekiz daha yirmi iki sorunun cevabı olacaktır. Bu kadar. üç numaralı sorumuz. Arkadaşlar üçüncü soruda da yine aynı köşeden dik indiriyoruz. Yani şimdilik köşeden dik indirerek yapabileceklerimizi öğreniyoruz dikkat ettiyseniz. altıyı indirdik, ondan geriye dört kaldı. Ve dikkat ettiyseniz eğer dikten dik inmişizdir. Dikten dik inersek öklit kullanabiliriz. Sol parça dört, sağ parça altı. dört kere altı yirmi dört. Burası kök yirmi dört arkadaşlar. Yani şu ikisinin çarpımı kaç yapıyor? yirmi dört. Bunun karesi kaç? Bu da yirmi dört. Bu şekilde ayarlıyoruz. yirmi dördü kökün dışına çıkarabiliriz. iki kök altı ve karşıya verebiliriz. Burası da iki kök altı. Bize yamuğun alanını bul demiş. Biz sizinle diğer testlerde başlamıştık yamuğun alanını bulmaya. Alan soran ilk soru bu değil tabii ki de. Yükseklik çarpı orta taban diye bu şekilde kısaltmıştık yamuğun alanı için. Ha, uzun bir şekilde alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik diye giden bir yöntemimiz de var tabii ki de. Hani o şekilde de bilebilirsiniz isterseniz. Ben bu şekilde daha çok seviyorum söylemesini. Orta taban çarpı yükseklik arkadaşlar. Çok daha kısa. Hort diye bir kısaltma yapmış oluyoruz böylece. Peki yapalım arkadaşlar. H dediğimiz kaç? iki kök altı. Orta tabanımız üst taban olan altı ile alt taban olan onun toplamının yarısıdır. Yani on altı bölü ikiden sekizdir. sekiz kere ikiden on altı kök altı da sorunun cevabı olmalıdır. Baktım nerede var dedim. Edirne'de var dedim. Ve dört numaralı soruya doğru çıkış yapıyorum.
Dördüncü sorumuz açıortay çıkarmış arkadaşlar. Gördünüz mü? İşte bu açıortay önemli. Hani buraya alfa diyen öğrenci buraya da alfa demiştir. Hatta buradan güzel bir Z kuralı yaparak buraya da alfa getirmiştir. Yani ikizkenar üçgen saklanıyordu, artık açığa çıktı. Bu uzunluk bu uzunluğa eşit. Buradaki E B dediğimiz bütün parça, B C dediğimiz bütün parçaya eşit. altıyı taşıyalım. Arkadaşlar altıyı iki türlü taşıyabilirsiniz. Birinci taşıma yöntemi budur. Gösteriyorum hemen. altı buraya gelir. dört yukarıdan aşağıya iner, iki kalır. Şuraya x diyen x artı iki eşitliğini ikizkenar üçgen olduğu için buraya da alır. Burada da x yerine sekiz koyarsa. Yani düşünecek bunu tabii. Pisagor yapmama gerek yok benim. altı ile ilgili özel üçgen biliyorum ben diyecek. altı, sekiz, on diye bu işi bitirecek. Ve çevreyi de hızlı bir şekilde on buradan var. İkizkenar olduğu için on da buradan gelir yirmi. iki daha ekledim yirmi iki. altı daha yirmi sekiz. Ve dört daha otuz iki. Yani bu şekilde otuz ikiyi bulduk ama arkadaşlar ne dedim az önce? Birinci yöntem dedim. Bunu gösterdim size. Hani ikizkenarı bulduktan sonra dışarıdan yapılma yöntemi de var. Onu da göstermek istiyorum. Şuralar gitsin. İkizkenarı buldu öğrenci. Buraya x dedi. Burada bir hata yaptık mı biz? Yapmamışızdır. Şöyle buralar x değildi başlangıçta. Şöyle eşitliği buldun ya, alfa alfa yaptın, z kuralı getirdin. İstersen bir de şöyle de git. Onu da göstereyim sana. Böyle bir yöntemimiz de var. Bu şekilde dümdüz karşıya doğru gidebilirsin. altıyı buraya getirebilirsin. Bu sefer buraya x deyip x artı iki yukarıda var. X artı iki de yukarı. X şuraya versem daha güzel olur. X artı dört yukarıda var. X artı dört de aşağıda olması lazım. iki varken x artı iki kalır. Buraya da gelir deyip burada da bir altı sekiz on bulup aynı yoldan yine gidebilirsin. Yani bir laciverti diyebiliriz. Neyin laciverti? Ha? Aynı sorunun şey çözümün değil mi? O şekilde. Arkadaşlar daha önce ben size şöyle şeyler söylemiştim. Denk geldiniz ya da gelmediniz bilmiyorum. Köşeden çıkmışsınız. Gitmişsiniz böyle kenarın bir yerinde oran oluşturacak şekilde. Oran yani bir parçaya bir parça. Ya da şu anda bire bir vermiş ama ikiye bir de olabilirdi, üçe iki de olabilirdi. Oran yapacak şekilde kenara geldiyseniz salın demiştim ben size. Bunu aşağıya doğru böyle salabilirsiniz. Ne kadar salıyorum? Dümdüz birleştirecek şekilde. Şöyle göz kararı ben bunu ayarlayayım şöyle. Yani böyle olsa tamam, sırıtmıyor çok. Hocam yaptık, ne oldu? Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Burada bir kelebek oluşturmuş olduk bunu aşağıya salarak. Peki kelebeğin bize bir getirisi var mı? Bakalım kelebeğin kanatlarına. Evet, eşit kanatlı bir kelebek getirmiş. E, buradaki tek çubuğu, çentiği buraya da alabilirsiniz demek ki. Peki buradan sonra ne yaparsınız? Bu parça bu parçaya eşitse ve bu ikisi doksan dereceyi görüyorsa doksandan çıkar buraya birleştirirseniz muhteşem üçlü bulursunuz. Ne diyordu muhteşem üçlü? doksandan çıktın, ortaya gittin, üçüncüsü de eşit diyordu. bir eşit, iki eşit, hop üçüncüsü eşit bu şekilde. E, ikizkenar üçgen çıkmış mı? Çıkmış. yetmişi al buraya ver. doksanı tamamla, yirmi gelsin. İkizkenar üçgende yirmi varsa geriye yüz altmış kalsın. seksen seksen paylaştır.
Şimdi bir U kuralından yukarıyla aşağı yüz seksene tamamla. Burada seksen varsa yukarıda yüz seksen olması için yüz olması gerekiyor. Yani cevabımızın A olması gerekiyor. altı numaralı datlı soruya hoş geldik. Datlı bir soru sormuşlar arkadaşlar bize. yüz yirmi vermişler. Şuranın otuz otuz ikizkenar üçgen olduğunu anlayıp yazıyoruz otuzlarımızı. E burası da tabii ki ters açıdan otuz olması gerekiyor. Şimdi aşağı yüz seksene tamamlayalım. yüz yirmi U kuralından yüz seksene tamamlar aşağıya altmış olur. E burası altmış ise otuz varken otuz daha gelmesi gerekir. Neden? iki iç bir dış altmışı sağlayacaksın. otuz varsa buraya da otuz kalmış oldu. Ne çıktı? otuz, doksan, hop şöyle altmış geldi. Zaten otuzu buradaki doksana tamamlarken de altmış geliyordu. Peki verilen uzunluğu nasıl kullanacaksın? Sana vatandaş on ikiyi veriyor. Arkadaşlar bakın, verilen uzunluğu kullanmamız bizim için çok önemli. Soruyu şöyle bir analiz ediyorum diyorum. Ben bu on ikiyi ne yapacağım? Ben bu on ikiyi ne yaparım, ne yaparım diyorum ve şu şekilde kullanmaya karar veriyorum. Paralel bir şekilde sürüklemeye. Yani şurada bir on iki yok muydu? Vardı. Ben bu on ikiyi buradan almış olsam, şu şekilde sürüklemiş olsam paralel bir şekilde bunun üstüne cuk diye oturtabiliyor muyum? Evet. Paralel taşıdım sonuçta. O halde on ikinin burası olduğunu anlamışızdır. Ve paralel çektiğimiz için yöndeş açıdan bu altmışımız buraya gelmiştir. Yine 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 iki iç bir dışımız var. otuz otuz daha altmış yapabilir ancak. O halde tepedeki o minnak açı otuz derece şurası olmalıdır. Son doksanı tamamlarken bir otuz da buraya tabii ki de gelmelidir. Bitti sorumuz bu kadar. Şimdi ben bunun ikizkenar olduğunu söylediğime göre, otuza otuz dediğime göre al bu on ikiyi ikizkenardan buraya ver gitsin. Burası da on iki. doksanda on iki, otuzda yarısı altı. E toplayalım, sorunun cevabını verelim. altı oradan on iki oradan cevabımız on sekiz oldu ve arka sayfaya zıpladık. Bu açıyı buraya neden eşit vermiş? İsimleyelim diye. Yani biz burada alfa dersek buraya da alfa diyeceğiz. Benzerlikle çok karşılaştığımız bir durumdu. Ne demiştik? Aynı açı farklı iki yerde bulunuyorsa soruda benzerlik var demiştik değil mi? Heh. Benzerliğin olduğunu madem anladın, idrak ettin. Alfa doksan beta dedin. E burada da alfa doksan beta var. Bunlar benzer üçgen gerçekten de açıları aynı geldi. Betamız sekiz görüyor, betamız on altı görüyor. Tam tamına iki katı. O halde alfanın karşısına k yazan buradan alfanın karşısına iki k diyecektir. K'yi buldun mu soru bitmiştir. Soruyu çözmek için ister aşağıya doğru dik in C'den K'yi bulacaksın. İster yukarıya doğru in. Bunlar birbirinin aynısı olan operasyonlardır. Ben bunu tercih ettim. Daha böyle ferah olsun istedim. Buradaki sekizimiz on altıdan geriye buraya da sekiz bırakacaktır. E bu da tabii ki de sana sekiz, on beş, on yedi diye geri dönecektir. Yani burası on beştir. Bu on beşi şimdi buradan alıyorsun. Karşıya götürüp buraya da on beşi veriyorsun. Senin elinde K buradan, iki K buradan, üç tane K var. üç K on beş miymiş? Ha, o zaman K beşmiş. Ama sana iki tane K'nin olduğu yer lazım. Yani X lazım. iki kere beşten cevabımız da on olacaktır.
sekiz numaralı sorumuz ne diyor? Ne diyor sorumuz? Alan A H, A H diyor. A H'nin alanını bulacakmışız. Peki dik üçgen değil mi A H dediği alan? Evet, dik üçgen. Dik kenar çarpımının yarısından şöyle yükseklik çarpı taban bölü iki. Bunları çarpmam lazım. E ikisini de bilmiyorum. Nasıl bulabilirim? Bak şimdi burada bir oran var. Burada bir oran var. Bu soruyu çözmek için bu şekilde yukarıya doğru uzatırsak, devamını getirirsek eğer çok güzel olur. Şöyle git, devamını getir, bunun buradan da birleş. Ne oldu? Kelebek çıktı. Hem de eşit kanatlı bir kelebek. Bak bu parçası bu parçasına eşit olan bir kanat buldun sen şu anda. Peki buradan sonrası için bunu silmeyelim, geri alalım burasını. Buradan sonra buradaki üç yukarıya çıkmıştır. dört, üç daha yedi aşağıya inmek istiyor. Sal gelsin, aşağıya insin. Şimdi eşit kanatlı kelebek dedik ya, bak bu kanatların eşitliğini burada gördük ya. Buraların da eşit olduğunu tabii ki de söyleyeceksin. Kelebeğin kanadı buradan eşit olursa neden buradan eşit olmasın ki? on ikiyi al, yay buralara altı altı. Bitti mi? İşte bitti. Şunları çarpıp ikiye bölecektik zaten. altı kere yedi kırk iki bölü iki yirmi bir. dokuz numaralı sorumuz gelsin. Ne diyor? Dik yamuğu gördün diyor. C D'nin olduğu yer bir kat, A D'nin olduğu yer üç kat diyor. Gel bu soruyu çöz. X kaç olur diyor sana, bunu soruyor. Soruda bu K'yi gördün, bu üç K'yi gördün. Burada doksan derece K'ye bakıyor, dikkat ettin mi? Bu üç K'ye bakan bir doksan derece desen oluşturursan çok hoş bir benzerlik yakalayabiliriz beraber buradan. Dikini indirdin, buradan alfa dedin. Alfa doksan beta diye yürürken bir daha doksanla karşılaştığın için tekrardan alfa diyebilirsin. E bu da alfa doksan beta. Amacımıza ulaşmışızdır. doksanı K görüyorken burada da üç K görüyordur. Bunların benzer üçgen olduğu açıktır zaten. Gördüğünüz üzere açılar aynı. O halde üç katı doksanda K doksanda üç K üç katıdır. Alfa üç görüyorsa üç kere üçten dokuz buradaki alfa görecektir. Bu alfa dokuzu gördüğü anda x de dokuz olmuştur. Gayet tatlı bir soru gördüğün gibi. Sorumuz bu kadar mı? Bu kadar. Aşağıda var mı? Yok, yukarı çıkıyoruz. onuncu soruya gelmişizdir. Evet. onuncu sorumuz alan soruyor. Yamuk alanı. Ne dedik? Hort dedik değil mi? H neydi? Yükseklik. Ort neydi? Orta taban. Hani alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik dediğin alan kuralı var ya. E bu zaten orta taban. A böyle. Çarpı H. Aynı şey yani. Senin bildiğin şeyden farklı bir alan kuralı değil bu. Hani akılda kalıcı olsun diye böyle söylüyorum. Peki orta tabanı bulabilir miyiz? Gel bir çekelim bakalım, bulabiliyor muyuz? Bakalım. Hocam orta taban olduğuna emin miyiz? Evet eminiz. dört dört bölen yerden geldim ve paralel çektim arkadaşım. Eminim yani. Burada da tabii ki de ortaya gelmişimdir paralel çektiğim için. Bu dördü değerlendiren öğrenci ne güzel öğrencidir diyor.
Ve bu şekilde dik çekiyor. dört diyorum, sen buraya gel diyorum, geliyor. sekiz ben de aşağıya inebilirim diyor. Ve ben de diyorum ki çok güzel oldu, dikten dik indik, Öklit gelmiş diyorum. dördün karesi on altı eşittir sekiz kere iki olması lazım. İşte sana orta tabanın toplam değeri. Kaç çıktı orta taban değerimiz? sekiz buradan, iki buradan, on çıktı. Gel orta tabanımızı yazalım, on çıkmış. Yükseklik de belli ise yamuğun alanı çıkmıştır ortaya. Bakalım yüksekliğimize sekiz belli zaten. sekiz kere on seksen dedik. onuncu sorumuz tamam oldu. on bir bize diyor ki x'i bul. Arkadaşlar soruyla ilgili iki tane yöntem göstereceğim size. Yöntem bir. Yöntem bir diyor ki senin elinde bir dik yamuk var mı? Sen de evet var diyorsun. Peki diyor köşegenleri çizilmiş mi? Bak madde madde gidiyorum. bir. Elinde ne olacakmış? Dik yamuk olacakmış. iki. Köşegenleri çizilmiş olacakmış. Bu üçüncü maddede son olarak burada köşegenlerin olması gerekiyor. Üçüncü ve son maddede diyor ki bu çizilen köşegenler dik kesiştiyse eğer diyor üst ve alt kenarların çarpımı yüksekliğin karesine eşittir diyor. Üçte ne diyormuş? Köşegenler dik kesişsin diyor. Bak şimdi ne dedim? Bir, dik yamuk olacak. İki, köşegenleri çizilmiş olacak. İki köşegende çizilecek. Üç, bu köşegenler dik kesecek. Bu üç madde aynı anda sağlanıyorsa. Hocam dik yamuk yok, normal yamuk var, olur mu? Olmaz arkadaşım. Üç maddeyi de istiyorum dedim yani lütfen. Ne olacak? H'ın karesi Öklit gibi böyle altla üstün çarpımına eşit. Tamam. Buradan yapılır bu soru. dört kök ikinin karesi otuz iki. dört kere sekiz otuz iki yapacağına göre buradan x dört gelmiştir. Soru çözülmüştür. Bu bunun hazır yöntemi arkadaşım. Hazır yöntemi. Bir de bu yöntemi e, nasıl bulunacağına dair bir yol göstereceğim. O da zaten ispatı gibi olacak. Çok uzun bir şey değil. Görmeni tavsiye ederim. İleride kullanacağımız güzel bir şey göstereceğim sana. A C'ye paralel çiz. A C'ye. Yani sen bu A C'yi buradan tutmuşsun. Böyle yol boyu paralel paralel gidip sürükleyip bunun üstüne koymuşsun. Öyle hayal et yani. Şuradan da aşağıdan dümdüz git, birleşmeni yap. Ne oldu? Paralel gittin. Ha, paralel gittiğin için bu doksan yöndeşten buraya cuk diye oturmuştur. Bu x ben de aşağıya ineceğim demiştir ve inmiştir de. Aşağıya indikten sonra dikten dik olduğunu gören öğrenci, indiğini gören öğrenci Öklit yapmaya karar vermiştir. Heh diyorum, Öklit yapalım diyorum. sekiz çarpı x sekiz x eşittir dört kök ikinin karesi olan otuz iki sayısına x kaç gelmiştir? dört gelmiştir. Evet, gayet keyifli, çok hoş bir testi ve son sorusuna getirebildik. Son soruda ne yapacağız? X'i nasıl bulacağız? Şurada tek parça tek parça, çift parça çift parça eşitlikleri var. Yukarıdan aşağıya şöyle bir gelsem mi acaba diyorum, gelmiyorum. Niye? Çünkü üçgen kurmak istiyorum ben burada aslında.
Şöyle yapalım arkadaşım, üçgen kurmak için. Şöyle yapalım. Bak şimdi neden böyle yaptığımı açıklayacağım sana. Bir kere bu hamleleri isteyerek kasıtlı yaptım. on birimi taşımak istedim. altı birimi de taşımak istedim. altı ile on hiçbir şey ifade etmiyordu. Artık bir üçgenin kenarları oldular. Ve çok güzel taşımış olduk böylece. İyi bir iş yapmış olduk. Ve tanıdığın bir üçgene dönüştü. altı, sekiz, on olmuştur. Buraya sekiz gelmiştir. Bu sekizimiz beklesin, işe yarayacak az sonra. Bu tek çubuk aşağıya cuk diye düştü. Çift çubuktan tek çubuğu çıkalım, kalan parçaya şu kısmına A demiş olalım mesela. E burada da tek çubuk yukarıdan aşağıya sürüklenebilir, buraya düşebilir. Ve yine toplamı çift çubuk olan bu parçadan tek çubuk kadar bir parçayı eksilttiğimde yine aynı parça kalmalıdır. Burada A kaldıysa burada da A kadar kalmalıdır. Ha, anlamadım diyorsan bak bunlara B, B de bu B'yi aşağıya düş. Buraya B de aşağıya taşı. Çift çubuğun toplam boyu A artı B, çift çubuğun toplam boyu A artı B. Eşitliği sağladım. Yani sekizi A A diye böldüğüme göre dört buraya, dört buraya yedirmişimdir. Ve bu sayede bir Pisagor'la da x'i getireceğiz. doksanın karşısındaki x'in karesi eşittir. altının karesi otuz altı, dördün karesi on altı, elli iki. elli iki sayısı x'in karesi. Evet, çıkın kökün dışına diyorum, çabuk diyorum. elli iki dört çarpı on üçüm ben diyor. O zaman iki kök on üç olarak çıkarsın diyorum. Soru bitmiş oluyor, test de bitmiş oluyor. O zaman sana hoşça kal diyorum. İyi çalışmalar.